Hop. Aynen. Hiç şey. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir bugün ne giydim videosu çekiyorum. Ojelerim aynı. Hiç şey, hemen şey yapıyorum. Önce takılardan başlayayım. Şöyle I Miss You bilekliklerimi taktım. Şu saatimi taktım. Şöyle bir bileklik taktım saatin yanında. Daha sonra şu ayakkabıyı giyeceğim. Biraz uyumsuz ama giymek zorundayım onu. Daha sonra şu küpelerden takacağım. Mıknatıs küpe ve fermuar pembe küpe taktım. Değil. <laughs> Daha sonra çorabım pembe, kalp var üstünde, nokta gibi, benekli gibi kalpler var. LCW'den aldım. Ayakkabı Adidas. Bileklikler pazar, şu koton. Bunlar Kasımpaşa falan. Daha sonra şöyle LCW'den aldığım bir kot gömleğimi giydim. Bunu ilk defa giyiyorum. Giymek istediğim için şöyle bir şey kombin yaptım. Şöyle zımbalı. Önü de şöyle çapraz gidiyor. Daha sonra şöyle şeffaf bir gömlek giydim. İçinde fosforlu yeşil bir body var. Şöyle çiçek desenli falan. Şurası şöyle bağlanıyor. Bunların altına gelelim. Şöyle bir pembe sivas'tan aldığım şey giydim. Pantolonu giydim. Bunu kotondan aldım. Şöyle noktaları var. Böyle. Bugün bunları giydim. Evet, vlogla ve YouTube'da bir hafta ilgilenemedim diyeyim. Çünkü bunu daha sonra yükleyeceğim. Kusura bakmayın. Hemen ayakkabıları da giydim. Hop. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.